Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da abone ol videolarımızda abone ol tuşu nasıl eklenir onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce kanalımıza giriyoruz. Burada işte böyle şeyler var. Buradan video yöneticisine tıklıyoruz. Evet, açılıyor. Açıldı. Buradan kanal diye bir şey var. Ona tıklıyoruz. Burada böyle şeyler çıkıyor. Durum ve özellikler, yükleme varsayılanları, öne çıkan içerik, marka bilinci oluşturma gelişmiş. Buradan marka bilinci oluşturmaya tıklıyoruz. Burada şimdi böyle bir şey var. Şimdi burada yazıyoruz ki abone ol tuşu PNG. Şimdi görsellere tıklıyoruz. Buradan siz istediğinizi seçebilirsiniz. Ben bunu seçiyorum. Sonra resmi farklı kaydet. Evet. Sesli kaydet. Şimdi bu indi. Bunu kapatma. Evet. Şimdi buradan nasıl yapalım? Neyse, buradan güncelle. Lan nasıl yapıyorduk? Tüm video kaldır. Kaldır. Filigran ekle diyoruz. Sizde yani ilk açtığınızda böyle olması gerekiyor. Ben böyle ilk yaptığım için böyle oldu. Çok özür dilerim. Şimdi böyle bir ekran geliyor. Filigran yükleyin. Buradan dosya seç diyorsunuz. Yüklediğiniz abone ol tuşunu bulup tıklayıp aç diyoruz. Ve burada şey çıktı. Nitile 2 PNG. Kaydet diyoruz. Ve yüklenen filigranınız diyor. Kaydet diyoruz. Burada size göre değişir ama tüm video demeniz daha iyi olur. Güncelle diyorsunuz. Ve oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like tuşuna basmayı unutmayınız. Ve bana destek çıkmak için abone olup yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler.